Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yağlama yapacağız. beş yüz gram kıymayı tenceremize alıp kavurmaya başlıyoruz. dört adet soğan, iki biber ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Ben bir buçuk kaşık biber ve domates salçası kullandım. İstediğiniz baharatlardan ekleyebilirsiniz. Ben altına açıklamaya ekleyeceğim. Konserve domates kullanıyorum ben burada. Burada görüyorsunuz sarımsak ve yoğurdu çırptım. Bu şekilde pişmeli. Bazlamamıza yağ ekliyoruz. Üzerine kıymamızı ekliyoruz ve katman katman olmasını sağlıyoruz. Burada doğruyorum dikkatli bir şekilde. Üzerine yoğurdumu gezdiriyorum. Ve sıcak sıcak servis ediyorum. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.